Tarihe geçen bir delinin hutbesi. Bir gün cuma namazı için cami dolup taşmıştı. İnsanlar her zamanki imamın gelip minbere çıkmasını beklerken beklenmedik bir şey oldu. İmam gecikince kalabalığın arasından adımlarını şaşkınlıkla izleyen bir adam minbere doğru yürüdü. Herkesin deli diyebildiği garip huylu bir adamdı bu. Bazıları onu indirmek için hamle yapsa da camide bulunan bir görevli mani oldu. Eliyle işaret edip "Bırakın konuşsun" dedi. Deli adam cemaati süzdükten sonra gür bir sesle konuşmaya başladı. Sözleri ne bir ilim adamının bilgeliğini ne de bir vaizin yumuşaklığını taşıyordu. Sizi iki parçadan yaratan, sonra sizi ikiye bölüp bir parçanızdan eş yaratan Allah'a hamdolsun. Durdu. Derin bir nefes aldı ve gözleri alev alev parladı. Kimilerinizi zengin yaptı ki şükredesiniz. Kimilerinizi de fakir kıldı ki sabredesiniz. Ama ne zenginleriniz şükrediyor ne de fakirleriniz sabrediyor. Allah hepinizin belasını versin. Cemaatin şaşkınlığı artarken deli adam son sözünü söyledi. Kalkın ve namazınıza durun ey münafıklar.